Yok, yollama. Gül annem mutfağına, evine kimseyi sokmazdı. Bu evin kızı benim, ben halledeceğim her şeyi. Tamam, tamam sen merak etme. Hadi görüşürüz.
Aklım sende, iyi olacaksın biliyorum. Süper kahraman sevgilisi olmak kolay değil. Sen de en az benim kadar güçlüsün, biliyorum sevgilim.
İyi ki varsın. Seni seviyorum. Hoş geldiniz, buyurun, buyurun.
Bunları mutfağa koyarız Naz.
Of, neler yapmışsınız, ne zahmet ettiniz.
Selma, bir de ayran yapmak lazım. Yukarıda büyük bir demlik vardı. Onu getirirsin sen, tamam mı? İyi bari. Uyuyabilmişsin biraz.
Ağlarken sızmışım öyle.
Cenaze ne zaman gelecek?
Bilmiyorum ki. İkindiden sonra. Önce buraya gelecek.
Daha var. Naz, sen çekmecelerde tülbent vardı. Onları çıkarırsın. Fazla fazla koyarsın masanın üstüne, tamam mı?
Şey, abime ulaşamıyorum ben. Cenazeyi almaya gideceklerdi, haber yok hala.
E uzamıştır belki işleri.
Son zamanlarda o kadar çok şey oldu ki. Her haber alamadığımda geriliyorum artık.
Korkma sen. Görünce arar o seni, merak etme. Habersiz bırakmaz. Hadi hadi.
Evet anneciğim, evet. Savaş da perişan. Tabii ki ara. Ara ara seni ayrı sever biliyorsun. Tamam öpüyorum, hoşça kal. Annem de duyunca perişan oldu.
Nasıldı onların arası?
Gülümserle mi?
Hı hı.
Bunlar mutfağa bir girerdi akşama kadar. Sinir olurdum. İşte Gülümser buna ayvalı inci, kuyu kebabı falan yapardı. Annem ona ördek yahni, krem brûlée falan.
<laughs> Duydum onu. Annem bayağı becerikliymiş mutfakta.
Yani beceriklilik biraz az kalır. Şu an Amerika'da birkaç büyük otelin menülerini falan hazırlıyor oturduğu yerde.
Hadi ya, o kadar yani.
Aynen.
Ee, peki kocası?
George. Yani George tatlı adamdır, ben severim. Emekli oldu güya ama diplomatlıktan kim emekli olmuş? Sürekli bir yerlere uçuyorlar. Kesin bir şeyler karıştırıyorlar ama ben pek sormuyorum.
Ay çok merak ettiğim hayatlar yani, öyle balolar, krallar, kraliçeler. E, nasıl boşandılar? Annem babanla küs değil mi?
Babamla küs, amcamla kanlı bıçaklı.
Aa, niye?
Yani bilmem. Hiç öğrenemedim ki.
Bir şey soracağım ama canını sıkmayacaksa.
Sor tabii ki.
Yurdal'la ne sıkıntıları var?
Yani öyle özel bir şey olduğunu sanmıyorum. Babamla amcamla nedense Yurdal amcayla da ondandır.
Bana pek öyle gelmedi ama neyse.
Ben hazırım.
Sizinkilerin Yurdal'la kişisel bir problemi olabilir mi?
Kim? Annem mi? Yani kızmayacaksan bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Annem Yurdal amcayı hiç ciddiye almazdı. Hanzo falan diye alay ederdi hep.
Allah Allah. Ne alakası var canım?
Anneme selam söyle Burcu. Oğlu onu toprağa bile vermekten aciz bir adam.
Öyle olmadığını biliyoruz.
Affetsin beni.
Avukat acil diyorum sana. Yetişmesi lazım Güçlü'nün. Nerede Güçlü?
Nezarette. Savcı girecekmiş sorgusuna.
Şu halde o herifle sorguya falan giremez Güçlü. Katil olur. Bu sefer gerçekten katil olur.
Sorguda görevli polis memuru kimmiş onu bulayım. Ne yapabilecekse artık.
Niye aldın Güçlü'yü?
İşim bu olduğu için
Biliyorsun onun suçu olmadığını.
onu bekleyeceğiz, göreceğiz.
Senin derdin ne ya? Söylesene bana, ben halledeyim. Hı? Seversin sen. Para mı? İş mi? Babam mı kovdu seni? Hallederiz.
Bu senin yardımcın her geçen dakika gözümde daha da suçlu durumuna düşüyor.
Yardımcım değil, kardeşim.
E abilik etseydin o zaman birazcık. Adamın peşine düşmüş, kurşunlamış, yaralamış. Bu finfonu komiser de suçu üstüne alıyor. Adam hastanede güya intihar edip ölüyor. Sen neyin hesabını soruyorsun?
O adamı Güçlü öldürmedi.
Senin lafınla hareket edecek değilim.
Yapma ya. Babamın lafıyla.
Benimle burada böyle konuşma, seni de aldırırım.
Bak bu çocuğun cenazesi var.
Ben bu çocuğun acısına bir kere müsamaha gösterdim. Hastanede. Bana saldırdığında. Kusura bakma ama senin bu şımarık kardeşin insanlıktan anlamıyor Savaşçım.
Kendi elimle getireceğim buraya. Polis nezaretinde gönder cenazeye.
Kanunların önünde herkesin hakkı eşit. Mahmut Görgün'ün de cenazesi var. E onun da ailesi bekliyor. Senin cenazen onunkinden üstün değil ki.
Tanımıyormuşuz gibi seni.
Memur! Güçlü Tekiner'i sorgu odasına alın.
Ben alırım.
Sana mı dedim? Sorguya da sen gireceksin. Halledin hadi.
Avukatı gelmedi daha.
Acelesi olan sizsiniz. Benim vaktim var. Beklerim. Sıkıntı yok. Çay söyleyin oğlum. Bekleyeceğiz.
Burcu, Savaş'a ulaşamıyorum ben. Cenaze gelecek şimdi. Herkes Güçlü'yü soruyor. Nerede biliyor musun?
Burada Güçlü.
Ne?
Mahmut Görgün'ün ölümünden gözaltına alındı.
Nasıl olur?
Savcı aldırdı, bırakmıyor.
Oktay Şahin.
Kim olabilir ki başka?
E nereye?
Bir işim var.
Ne işin var kızım? Cenazemiz var. Ne işin var?
Mahmut'u öldürdü diye Güçlü'yü almışlar.
Ne?
Naz'a bir şey çaktırma Selma.
E sen nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın?
Elimden ne gelirse.
Ey Allah'ım ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.